İstanbul Esenyurt'ta metrobüsten indiği sırada alkollü bir sürücü aracıyla Aleyna Nur Gökçe'ye çarpmıştı. Önce adli kontrol şartıyla serbest kalan otomobil sürücüsü ardından tutuklandı. Genç kız yoğun bakımda yaşam savaşı veriyor. Acılı aile bir daha canlar yanmasın diye sesini duyurmak istiyor.
Evine dönerken yaya yolunda otomobil çarptı, duvarla otomobil arasına sıkıştı. Otomobil sürücüsü ise hem alkollü hem de ehliyetsizdi.
21 yaşındaki Aleyna Nur Gökçe yaklaşık 10 gündür yoğun bakımda Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde yatıyor. Tabii ailesi ve sevenleri ondan gelecek güzel bir haberi bekliyor. Aleyna'ya çarpan kişi ise yaklaşık 13 yıl önce onun gibi birine daha çarpmış ve hayattan koparmıştı. Başka canlar yanmasın diye Aleyna'nın ailesi seslerini duyurmak istiyor.
Şu anda kızımın durumu kötü durumda. Yani doktorlar tam bir cevap veremiyorlar. Yani şu anda cihaza bağlı yaşam mücadelesini veriyor. Yani biz de beklemekten başka bir çaremiz yok. Bütün her şeyi, son kelimeyi Rabbim söyleyecek.
Şu an benim kız kardeşim için adalet istiyoruz. Yarın bir başkası için olmasın diye adalet istiyoruz.
Aleyna Nur Gökçe 8 Kasım günü arkadaşıyla buluşmuştu. Eve dönüş sırasında Esenyurt'ta yaya yolundayken hızla gelen bir araç Gökçe'ye çarptı. Duvarla otomobil arasına sıkışan Aleyna Nur Gökçe hastanede yoğun bakıma kaldırıldı.
Hiçbir şekilde kurallara uymayan, kural tanımayan bir şahıs tarafından yoğun bakımlık hale geldi.
Kazadan 3-4 gün önce görüşmüştük. Yani kazanın olduğu yerden hatta beraber yürümüştük.
Otomobil sürücüsü Sezer H. önce adli kontrol şartıyla serbest kaldı. Savcılık itirazı üzerine ise tutuklandı.
Direkt şahsın tutuksuz yargılanmasına ve bırakılmasına karar veriyor. Avukatımız devreye girerek savcıyla görüşüyor. Savcı diyor ki yani ben tutuklama talebiyle sevk ettim.
Eşten, dosttan duyuyoruz, esnaflardan duyuyoruz. Yine 3-4 ay çıkarım, tanıdıklarım var tarzında konuşmalar yapıyor. Bizim kulağımıza geliyor.
Aynı otomobil sürücüsünün 13 yıl önce başka birine daha çarparak hayatını kaybetmesine neden olduğu ortaya çıktı. Ve işte ilginç tesadüf. Hayatını kaybeden kişiye ilk müdahaleyi 13 yıl önce Aleyna'nın teyzesi yapmıştı.
2008 yılında Avcılar Mustafa Kemal Paşa Mahallesi'nde Karanfil Sokak'ta bir kadına çarpıyor. Geri geri hızlı gelirken yaklaşık 70 yaşında mıydı? Yalan söylemeyeyim, 80 yaşında mı bir tane kadına çarpıyor. Bu çarpmadan dolayı kadın olay anında vefat ediyor.
13 yıl önce teyzemlerin dükkanı önünde hızla sokak arasından geçerken bir yaşlı bir teyzeyi eziyor. Teyzemler gazeteyle örtüyor üstünü.
36 yaşında bir kişi hayattan iki tane can koparmış oluyor ve yattığı sadece şu anlık 40 gün.
Aleyna Nur Gökçe'nin kafatasında kırıklar var. Beyin kanaması, omuriliği, kalçası, kol ve bacaklarında kırıklar oluştu.
Etrafına hep böyle mutluluk saçardı. Hiç yani kimseyi üzmezdi. Öyle bir insandı yani. Şu an içimiz parçalanıyor.
Sevenleri ondan gelecek iyi bir haberi bekliyor.